Evet, kıymetli aday öğrencilerimiz, değerli veliler, sizlerle birlikte olmak çok heyecan verici. Öncelikle tabii değerli öğrencilerimizi, müstakbel öğrencilerimizi ümit ediyorum. Bu başarılarından dolayı, bu zorlu süreci bitirdikleri ve bu aşamaya geldiklerinden dolayı tebrik ediyorum. Yolunuz hep açık olsun, bahtınız hep açık olsun. Umarım Boğaziçi ile birlikte olsun diyerek temennimi belirtmek isterim. Ben öğrenci dekanı Hasan Umut. Burada olduğunuza ümit ediyorum. İleride öğrenci faaliyetleriyle alakalı çalışmaların bir arada toplandığı bir mekanizma olarak dekanlık yürütülüyor. Yani öğrencilerin akademik gelişimleri dışındaki sosyal yaşamları ve üniversitedeki kampüs yaşamları üzerine çalışmalar yapıyoruz. Dolayısıyla yurtlarda bu bağlamda yurtlarla alakalı sunumu da ben yapacağım. Ayrıca Boğaziçi Üniversitesi'nde burada tarih bölümünde öğretim üyesiyim. Alanın bilim tarihi, astronomi tarihi çalışıyorum. İlgilenen arkadaşlarımız için böyle bir detay da vermiş olayım. Kıymetli Hazirun, bugün sizlere kısa ve öz bir tanıtım yapacağım bu yurtlarla alakalı. Sonra da sizlerin sorularını alacağız. Eksik olmasınlar, Kasım Bey, Bünyamin Bey ve Aysun Hanım buradalar. Kendileriyle tahmin ediyorum dışarıda tanışmışsınızdır. Sağlık, Kültür, Spor Daire Başkanımız Kasım Bey, Yurtlar ve Konutlar Şube Müdürümüz Bünyamin Bey ve Burs Koordinatörümüz Aysun Hanım. Yine bu konularla alakalı detaylı bilgiler gerekirse kendileri de bizlere yardımcı olacaklar. Tabii değerli arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz bu değerli emeklerinden dolayı. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi tabii çok farklı olanakları olan bir üniversite ve sanırım bugün başka oturumlara da katıldınız. Bunlardan bahsedildi. En genel anlamıyla burası aslında öğrencilere seçkin bir habitus sağlıyor. Bu habitusun içerisinde çok nitelikli öğretim üyeleri, çok nitelikli öğrenciler, çok nitelikli kaliteli ortam. Bunların hepsinin yanı sıra öğrencilerimizin yaşam alanlarına yönelik de faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz söz konusu ve yurtlar bu anlamda çok önemli bir yer ediniyor. Boğaziçi Üniversitesi bir kamu üniversitesi ve şununla da övünüyoruz. Bir kamu üniversitesi olarak öğrencilerimize bütün kapasitemizle, bütün imkanlarımızla yurtlarımızı sağlamaya çalışıyoruz. Yine aynı şekilde bu sene de böyle olacak. Ve aslında şunu da söylemem lazım. İstanbul'daki kamu üniversiteleri içerisindeki hepsi çok birbirinden değerli hiç kuşkusuz. Kendi imkanlarıyla, olanaklarıyla yurt imkanı sağlayan seçkin ender üniversitelerden, kamu üniversitelerinden birisiyiz. Dolayısıyla bu anlamıyla da öğrencilerimize yardım etmek bizim temel prensiplerimizden birisi. Değerli Hazirun, bunu şunun için önemsiyoruz aslına bakarsanız. Öğrencilerimizin iyi eğitim alabilmesi, buralarda laboratuvarlarda bulunabilmesi ya da öğrenci faaliyetlerine kampüsteki etkin bir şekilde katılabilmeleri için biz öğrencilerimizi mümkün mertebe yapabildiğimiz ölçüde, kapasitemiz ölçüsünde Kampüse yakın olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yurtlar bu anlamıyla çok önemli ve büyük bir özverili çalışma yürütülüyor. Şimdi tabii biz 2003-2024 yılında siz değerli öğrencilerimizi kabul ettiğimiz yılda Güney Kampüs'te, yani burası Kuzey Kampüs'te eminim ki ziyaret etmişsinizdir Güney'e gelirken. Solda kalan kampüs, Kuzey Kampüsümüz, Kandilli Kampüsümüz ve Kilyos Kampüsümüzde toplam 6 kampüste şu anki yatak kapasitemiz 2809. Burada 6 tane yurt daha doğrusu. 6 tane yurtta öğrencilerimize hizmet edeceğiz, hizmet vereceğiz. Ve burada tabii öğrencilerimizi epeyce bir öğrenci alıyoruz. Yurt imkanlarımız her ne kadar artırma yönündeki stratejimiz başarılı bir şekilde devam ediyor olsa da, bununla alakalı çalışmalar devam ediyor olsa da belli bir kapasite meselemiz söz konusu. Dolayısıyla öğrencilerimiz, yeni öğrencilerimizle alakalı bir tercihin, bir önceliğin olması gerektiği söz konusu. Tabii öğrencilerimizin yurtlarda güvenliğinin sağlanması olması bizler için çok çok önemli. Dolayısıyla hani 24 saat danışma personelimizin olduğu ve bu anlamıyla hassasiyetin her zaman devam ettiği bir ortam söz konusu. Bunu da söylemek isteriz. Ve tabii şunu da sonuçta bu yurtların temizliği meselesi çok hassas bir konu. Bu konuda da özverili bir çalışma yürütülüyor. Personelimiz düzenli bir şekilde haftanın 6 günü zaten yurtları, bütün yurtları temizliyorlar. Dolayısıyla hem hijyen açısından hem ortam açısından yurtlarımızı öğrencilerimiz için en iyi hale getirmeye çalışıyoruz. Şimdi tabii bu genel bilgilerden sonra biz şu anda ne türde yurtlar, ne türde odalar, oda imkanı sunuyoruz? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Çok genel bilgilerden bahsedeceğim. Bütün detaylara girmeyeceğim. Burada zaten yazılı. Ama bizim Boğaziçi'nde iki tip odamız var aslında yurtlarda. Biri daha oda tipi diyelim. Yerleşim alanı demek daha doğru olur. Ya da yaşam alanı demek daha doğru olur. İki tip yaşam alanımız var. Birincisi oda tipi yurtlarımız var. Dolayısıyla bu odalarda öğrenciler kalıyorlar. İşte tuvalet, banyonun işte ortak olarak kullanıldığı bir sistem üzerinden ilerleyen bir yapı. Bir de daha daire tipi olan var. İşte bir daire var. İşte odalarda öğrencilerimiz kalıyorlar. Dolayısıyla o dairenin içerisindeki bir yaşam alanı söz konusu. Dolayısıyla sizler başladığınızda bu iki oda tipine göre yerleştirileceksiniz. Tabii bazı yurtlarımız işte ilkine göre gördüğünüz gibi birinci erkek yurdu, işte bu salonun hemen yanındaki o tarihi bina bizim birinci erkek yurdumuz. Bu arada Boğaziçi tarihine alakalı, tabii tarihçi olunca insan vazgeçemiyor bu tarih meselesiyle alakalı detay vermekten.
Boğaziçi Üniversitesi'nin Robert Koleji olarak 1863'te başlıyor malumunuz. 1870'lerde yapılan ilk binası da yanımızdaki o erkek yurdu. Dolayısıyla birinci erkek yurdu ve birinci kız yurdu, o da bu binanın tam karşısında, böyle Boğaziçi denildiğinde hep böyle gazetelerde, medyada gördüğümüz o meşhur bina. O binanın hemen sağ tarafında kalıyor, sırtımızı buraya verdiğimizde. Birinci kız yurdu da orası, Zeynep Ayşe Birkan Kız Yurdu olarak da biliniyor. Diğer tipteki odalarımız işte 3. Kilyos yurdunda var. Sonra kuzeydeki yurtlarımızda, kız ve erkek yurtlarımızda var. Ve daha çok değil, Kandilli'de hazırlık öğrencilerimizin büyük ölçüde kalacağı Kandilli kampüsümüzdeki yurdumuzda yine daire tipi yurt olarak hizmet veriyor. Şimdi değerli öğrencilerimiz, kıymetli veliler, şu anki kapasitemizle alakalı şöyle çok kısa bir bilgi sunmak istiyorum. Şu anda biz 2809 kadar öğrencimize bu sene yurt hizmeti verebileceğiz. Bu şekilde bir format üzerinden, bu şekilde bir tabloyla biz bu sene yurtlarımızdaki kapasitemizi kullanacağız. Şunu da ifade etmek isterim. Boğaziçi Üniversitesi'nin tabii geleceği çok önemli. Geleceğinde öğrencilerimize yapacağımız yatırım çok önemli. Dolayısıyla bununla alakalı da stratejik yatırımlar, stratejik adımlar atılıyor. Nedir bunlar? Çok kısaca bundan da bahsetmek isterim. Şu anda mesela kuzeyde bir yurdumuz yapılıyor. Yine aynı şekilde tabii can güvenliğinin, yaşam alanlarımızın, öğrencilerimizin, hocalarımızın, idari personelimizin yaşam alanlarının güvenli olması açısından biz bu deprem meselesini tabii ki çok önemsiyoruz. Bilhassa da yaşadığımız o Elim Maraş merkezi deprem hadisesinden sonra tabii ki bu çok daha öncelikli hale geldi. Daha önce çalışmalar başlamış olmakla birlikte bu çalışmalar hızlandırıldı ve şu anda resmi olarak yeniden yapılması gereken yurtlarımız var. Bunlar zaten şu anda yapılmaya başlandı. İşte kuzeydeki yurdumuzla alakalı buradaki projeyi şöyle göstermek istedim. Yine yurt kapasitemizin artırılmasıyla alakalı hem KYK yurtları olsun hem dediğim gibi bu tarz çalışmalar olsun. Bununla alakalı çalışmalarda büyük bir özveriyle yoğunlukla devam ediyor. Mesela bu yurdumuz, kuzeydeki bu yurt bittiğinde bu sene bir sene içerisinde bitirmeye çalışacağız. Bittiğinde 706 kişilik bir kapasite, ek kapasitemiz olacak. Dolayısıyla bu ne demek? Bundan sonraki süreçte Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri üniversitenin kendilerine sağladığı öz imkanlarla burada bulunabilecekler. Ve şunu tekrardan vurgulamak istiyorum değerli arkadaşlar, kıymetli veliler. Kampüse yakın olarak öğrencilerimizin hem akademik başarılarını daha da artırmak istiyoruz, hem de Boğaziçi'nin çok önemli bir değeri olan üniversitedeki, kampüsteki canlı öğrenci aktivitelerine dahil olmalarını istiyoruz. Çünkü Boğaziçi'ni Boğaziçi yapan en önemli faktörlerden birisi Kaliteli eğitimin yanı sıra aslında öğrencilerin kendi arasında kulüp faaliyetleriyle, farklı faaliyetlerde bir arada yaptıkları çalışmalar bu yönüyle de gerçekten geniş ve iyi bir geleneğe sahip olduğumuzu vurgulamak isterim. Evet, bu 706 kişilik şu anda yapılan yurdumuz. Birkaç fotoğraf daha yine o yurttan koymak istedik. Çok hızlı bir şekilde bu yurtlarımızdaki odaların, daha doğrusu o yurtların imkanlarıyla alakalı çok genel bilgiler vermek istiyorum. Çok detaya girmeyeceğim, sizi boğmak istemiyorum. Eğer sorularınız olursa o detaylara girebiliriz. Hem de zaten tanıtım dönemi boyunca değerli arkadaşlarımız tanıtım için standlarda olacaklar. Onlardan da yurtlarla alakalı bilgiler alabileceksiniz. Birinci erkek yurdu, dediğim gibi bu tarihi yanımızdaki bina. İşte burası oda tipi yurt olacak. İşte dolayısıyla tuvalet ve banyoların ortak olduğu bir mekan. Tabii 24 saat bodrum katında 24 saat çalışma hizmetinin öğrencilerin çalışabileceği bir imkan. Ve yine işte burada tabii şey de var, öğrenci, daha doğrusu yurtlarımızın, daha doğrusu binalarımızın teknik imkanlarının geliştirilmesiyle alakalı da bir mesele var. Mesela işte bu banyo ve lavabolardaki sıcak sular mesela güneş panelleriyle elde edilmekte. Dolayısıyla bu şekilde daha çevreci diyebileceğimiz projelerde bu yurtlarda mündemiç. Mesela bu bizim işte birinci erkek yurdumuz. Hemen yanımızdaki bina dedik. İşte çalışma salonumuzdan bir yer görüyorsunuz. İşte tuvalet banyosu, kısacası nezih bir imkanla burada öğrencilerimiz kalacaklar. Yine aynı şekilde birinci kız yurdu, karşının hemen sağındaki bina, o da tarihi bir bina görmüşsünüzdür. O da oda tipi yurt, aynı birinci erkek yurdu gibi. Yine tuvalet ve banyolar ortak ve onun da yine giriş katında bir çalışma, öğrencilerimizin çalışması için bir ortak çalışma alanı da söz konusu. Bunlar Güney Kampüs'teki yurtlarımız. Şöyle aşina olmanız açısından, henüz daha ziyaret etmemiş, görmemiş kişiler için aşina olmanız açısından şu fotoğrafı da göstermiş olayım. Tabii kuzeye geçelim. Bu güney, bu etkileyici kampüsten diğer etkileyici ve işlevsel, epeyce etkin kullanılan kuzey kampüsümüzdeki yurtlarımıza geçelim. Üçüncü kuzey yurdu. Bu bizim erkek yurdumuz. Daire tipi yurt söz konusu burada da. Gördüğünüz gibi şeydekiler oda tipiydi güneydekiler. Kuzeydekiler daire tipi Ve işte mutfağın, banyonun, tuvaletin olduğu, bir arada olduğu, daire içerisinde olduğu bir yapı burada var. Yine çalışma salonları söz konusu. Burada sadece yurt öğrencilerine hizmet vermektedir diyor. İşte bazı yurtlarımız hani dışarıdan öğrencilerin de gelebilmesine imkan tanıyan bir çalışma salonuna sahip. Dolayısıyla diğerlerinde böyle bir durum söz konusuydu. Bu teknik detayı bu şekilde aktarmış olduk. Yine çamaşırhanelerimiz tabii var. Öğrencilerimizin bu imkanıyla alakalı da hizmet veriyoruz ve bu hizmetin daha da geliştirilmesine yönelik çalışmaları arkadaşlarımız yapıyorlar. Buradan da bir örnek gösterelim. Bu da girişi kuzeyde daire tipi demiştik. Çamaşırhanesi. Evet, bir başka nezih mekanımız. Dördüncü kuzey yurdumuz, kız yurdumuz. Bu da daire tipi yurt yine aynı şekilde. Gördüğünüz gibi güneyler daha oda tipi, kuzeyler daire tipi dedik. Yine diğeriyle benzer bir özelliğe sahip yurdumuz. İşte çalışma salonları, işte mutfaktı vesaire bu tarz imkanların bir arada bulunduğu bir modelde. Yine çamaşırhane, bu tarz temel ihtiyaçlar burada da zaten karşılanıyor. Yine biraz önce söylediğim o çevreci kampüs anlayışının bir parçası olarak örneğin işte enerji tesisatında bu güneş panelleri orada da kullanılıyor. Dolayısıyla bu bizim yeni projelerde de, yeni yapım projelerinde de bu tarz çevreci, inovatif şeyleri önceliyoruz. Bunu da ifade etmem lazım. Bir Boğaziçi Üniversitesi önceliklerin, inovasyonun öncüsü olmak bakımından bu tarz şeyleri önemsediğimizi ifade etmek isterim. Ve bu da yine yurdumuzdan birkaç görüntü olarak burada bulunmakta. Şimdi tabii Kilyos'a gidiyoruz. Kilyos yurdu. Kilyos biraz daha biliyorsunuz uzak bir yer. Orada da bizim bir kampüsümüz var. Orası hem bazı araştırma projelerinin yürütüldüğü bir yer. İşte orada işte yurtlarımız var. Başka yine bazı imkanlarımız söz konusu. Oradaki yurt bizim daha çok lisans, biraz önce de bahsettiğim gibi lisans öğrencilerimiz için. Dediğim gibi hazırlık öğrencilerimizi önceliği Kandilli ve Güney-Kuzey yurtları. Bunu da söylediğimiz gibi ilk seneleri yoğunlaşmaları gerekiyor, buraya alışmaları gerekiyor. Alıştıktan sonra her şey çok daha güzel olacaktır. Dolayısıyla alıştıktan sonra lisans öğrencilerimizin bir kısmı, hepsi değil tabii ki, Kilyos yurdunda da kalıyorlar. Bu da bizim daire tipi yurdumuz. Şöyle birkaç fotoğrafta bundan bakalım.
Kandilli Yurdu, tabii hazırlık öğrencilerimizin daha fazla ilgilendiren Kandilli Yurdu. Burada işte kız erkek blokları söz konusu o binada. Ve işte bu 2022-2023, yani geçen dönemden itibaren burası hazırlık öğrencilerimiz için kullanılmakta ve daire tipi burası da. Dolayısıyla hani tuvalet, banyo, bu tarz temel birimler, unsurlar dairenin içerisinde bulunuyor. Dolayısıyla burası yine ifade ettiğim gibi bilhassa hazırlık okuyacak öğrencilerimiz Anadolu Hisarı'na gidip gelecekleri için epey kolaylaştırıcı bir yer. Bunu da söylemek isterim. Birkaç fotoğraf da buradan bakalım dilerseniz. Bazı spor imkanları da bu şekilde var. Evet, ben burada sözlerimi tamamlamış olayım. Siz değerli katılımcılarımızın sorularıyla devam edelim. Kalan vaktimizi öyle kullanalım. Ben tekrar geldiğiniz için, teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bizim için çok heyecan verici sizleri ağırlamak, misafir etmek. Ümit ediyorum ki hepinizi ama en azından çoğunuzu kampüste seneye görürüz. Umarım tarih dersini seviyorsunuzdur. Benden de ders almanızı isterim.